Turgay Bey, merhabalar. 1 Ekim itibariyle ortez protez, işitme merkezleri, tıbbi cihaz satış merkezlerinde e-fatura uygulaması nasıl olacak? Bizi bu konuyla ilgili bilgilendirebilir misiniz?
Merhabalar. Arkadaşlar bilindiği üzere 1 Ekim itibariyle e-fatura sistemi değişmiş bulunmaktadır. Bunu 3 ayrı kategori olarak anlatmak istiyorum. İlk kategorimiz SGK. SGK'ya kesilen faturalar bildirim tipinde SGK olarak işaretlenerek daha önce nasıl kesiyorsak aynı şekilde SGK'lara faturalarımızı aynı koşullarda kesmiş olacağız. SGK sisteminde arkadaşlar bir değişiklik yoktur. Sadece istisnai olan durumlar vardır SGK'da. Bu da KDV oranı sıfır olan özellikle işitme cihazları ve bazı ortez protezler de. Onun dışında herhangi bir farklılık bulunmamaktadır. SGK'ya eskiden nasıl devam ediyorsak aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de merkezlerimizde hastalarımıza kesmiş olduğumuz faturalar var. Bu faturalarda da arkadaşlar daha önce nasıl temel fatura olarak kestiğimiz durumu devam ettiriyoruz. Sadece faturanın senaryo tipi de yine devam edecek. Çünkü entegrasyon programlara göre ve kılavuza göre vatandaşa kesilen faturada, temel faturalarda ilaç ve tıbbi cihaz tanımı bulunmamaktadır ve bulunmayacaktır. Burada sadece vatandaşa kestiğimiz faturada temeli seçerek ve ürünün ismini, ürünün barkod numarasını ve ürünün lot numarasını belirterek faturamızı sonlandırmış olacağız. Bu vatandaş kesmiş olduğumuz, yani hastalarımıza kesmiş olduğumuz faturalarda da herhangi bir değişiklik bulunmamaktadır. Bir de arkadaşlar tedarik noktamız ve bizim tedarikçilerden satın almış olduğumuz ürünler, bize gelen faturalar veyahut da bizim firmalara kesmiş olduğumuz faturalarla ilgili. Bunlar da kullanmış olduğumuz fatura programına göre satış veya ticari olarak kesilmesi gerekiyor. Yani bildirim tipi ticari olarak belirtilmesi gerekiyor. Ticari olarak belirtildiği zaman senaryo tipi otomatik olarak ilaç tıbbi cihaz olarak seçilmesi gerekiyor. Ve ürünün barkod numarası, ürünün ismi, ürünün lot numarası ve ürünün üretim tarihi faturada belirtilmek zorunda arkadaşlar. Bu e-fatura ile ilgili değişkenlikler bunlardır. Herkese hayırlı işler diliyorum.